Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün TAG sürücüleri Barış Alper Bey'in yapmak istediği olaylarla ilgili, uygulamalarla ilgili biraz bilgi edineceğiz. Değerli dostlar, bugün dünyanın her tarafına baktığımız zaman bu özel taşımacılık serbest. Ülkemizde neden bu engellere takılıyor? Dolayısıyla şaşırıyor muyuz? Şaşırmıyoruz. Bu öyle büyük bir konu ki değerli dostlar, eğer bu artık yaygınlaşırsa, artık kolaylaşırsa herkes için bir ekmek kapısı açılacak ve gençlerimiz yurt dışına dahi gitmeyecek belki. Çünkü herkes kendi işinin patronu olacak. Bu basit bir olay değil gerçekten. Yani sen asgari ücrete fazla saatler çalıştırılmak zorunda kalmayacaksın. Diyeceksin ki ya bir tane araba alırım, TAG yaparım, kimseye eyvallahım olmaz, efendice işimi yaparım diyeceksin. Bu toplumun refahını, özgürlüğünü arttıracak bir uygulama. Yani bunu sırf taksiciler etkilenecek diye bunu yaptırtmıyorlar ama bakın yarın bir gün bu taksicilerin çocukları da sıkıntıya girebilir. Yani sonuçta hepsi şoför genellikle, sahibi de değil. Sahibi de olsa dünyanın her türlü hali var. Neden bunu serbest bırakmıyorsunuz? Neden buna destek olmuyorsunuz? Yarın bir gün sizin çocuğunuzun da ihtiyacı olabilir. Herkes ihtiyacını buradan karşılayabilir. Gerçekten eğer ki bu yaygınlaşırsa bu yani acayip derecede ülkemize faydası olacak bir uygulama ve hala önüne taşlar konuluyor gibi geliyor bana. Çünkü dünyanın her tarafında olan bir şey neden ülkemizde olmuyor? Ve bu konuda Barış Alper Bey'in yanındayız. Gerçekten bu tür uygulamalar gelişmeli. Bu eğer ki uygulamaya geçerse bu TAG veyahut da Uber de olabilir. Ama yerli ve milli olduğu için TAG uygulaması bizim favorimizdir. TAG uygulaması taksiyi kullanmayanların dahi kullanacağı bir uygulama. Dolayısıyla taksicilere bir zarar olmayacak zaten. Taksi her yerden geziyor zaten. Ama TAG çağırınca geliyor. Dolayısıyla fazla bir etkisi, zararı olmayacak. Ama çoğunlukla insanın daha fazla bu tür uygulamaları kullanmasının yolu açılacak. Toplu taşımalarda bir azalma olacak.
İnsanların psikolojikmen düzelmesi de bununla mümkün çünkü ekstra bir gelir kapısı oluyor. Yani bunun ülkeye var ya o kadar saymakla bitmeyen bir faydası var ki. Yani bunun için mi engelliyorlar? Bu yüzden ben kesinlikle Barış Alper Bey'e sahip çıkılmasının yanındayım. Özellikle taksicilerin de bunu canı gönülden desteklemesi lazım. Çünkü bu yarınlarımız için çok önemli bir adım. Değerli dostlar, bu konuyu da bu şekilde kısaca bahsetmek istedim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.